Kur'an'ın yeterliliği özellikle çok hayati bir noktadır. İslam aleminin böyle mahvolması nedeni Kur'an'ın yeterliliğini kabul etmeyen bazı yobaz güruhatının verdiği tahribattır.
İnşallah.
Kur'an Allah yeterli diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tefsir ettiği gibi, onun tefsir ettiği gibi biz Kur'an'a tabi olacağız. Onun Kur'an'ı nasıl yaşadıysa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz de aynısını yaşayacağız.
İnşallah hocam.
İlave, ek, çıkartma hiçbir şey olmaz. İlavelerle, çıkartmalarla bambaşka bir şey yaptılar. Asr-ı saadet dönemi esastır.
İnşallah hocam.
İnşallah. Ama biz oradaki tabii asıl üstünde durduğumuz şey o zihniyet. Biz sevginin olmadığı, dürüstlüğün olmadığı, yalanın kol gezdiği, hurafelerin kol gezdiği, kadınların ezildiği, kadınlardan nefret edildiği, çocukların ezildiği, azılı münafıkların, böyle gösteriş yapan sahtekarların baş tacı edildiği, zift gibi karanlık bir dünyanın oluşturulduğu, sanatın, bilimin tamamen ortadan kaldırıldığı, korkunun kol gezdiği, her lafın karşılığı, her hareketin karşılığı sopa, değnek, ölüm olan korkunç ve kabus dolu bir faşist sistemi biz istemiyoruz.
İnşallah hocam.
Ha ben yaparım diyor, yapabiliyorsan yap bakalım. Adım attırmayız.
Evelallah. İnşallah hocam.
Öyle bir şey olmaz. Yani bunu unutacaklar. Havada yakalarım yani.
Maşallah.
Karada da eserim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o sıcak iklimini istiyoruz biz. O sevecen, dostane, bütün kafaların, beyinlerin, ruhların gevşediği, herkesin kendini emin saydığı, elini kolunu sallayarak sokaklarda gezdiği sistem istiyoruz. Bak Resulullah ne kadar güzel anlatmış. Benim evladım Mehdi çıkacak diyor. Kadınlar diyor, bak kadın sevgisi burada devreye çıkıyor. Bak, demiyor şu, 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 şu demiyor. Bakın kadınlar Şam'a kadar tek başına gidebilecekler diyor. Bu ne demektir? Demek ki kadınların üstünde müthiş bir baskı ve nefret sistemi oluşturacak. Yobaz sistem, komünist sistem, faşist sistem, Darwinist materyalist sistem.
Evet.
Ne diyor Darwin kadınlar için?
Köpek gibidir.
Köpek gibidirler diyor. Evde bir köpek beslemenizden farkı yoktur diyor kadın için. İlkel varlıklardır diyor. Evrimini tamamlamamış ilkel varlıklardır. Ama her ülkede de köpekten de iyidirler diyor. Yani köpeğe bakmaktan daha kolay olur diyor onlara bakmak diyor. Yani daha iyi söz dinlerler diyor.
Evet.
O zihniyet aslında dinsiz bir zihniyet oluyor. Yani kökende dinsizdir yobazlık.
Yani halk bunu bilmiyor. Kendi aralarında yobazlar birbirinin dinsiz olduğunu bilirler. Yani Allahsız, kitapsızdır şeyler, münafıklar.
İnşallah. Evet hocam.
Onun için Atatürk de diyor rahmetli, imansız hocalar diyor.
Evet.
Yani çok muazzam bir vurgu bak, imansız hocalar. Atatürk'ün karşı olduğu bu tiplerdi.
Evet.
İnşallah. Ve hep Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansızlardır. Ama halka çok iyi kendini dindar göstertir. Yani hakikaten muttaki zanneder, fark eder. Gerçek dünyalar çok korkunç oluyor. Çok karanlık ve çok iğrenç oluyor.
İnşallah.
Yobaz zihniyet diyeyim, yani gerici zihniyet. Ben mesela yobazla bir kısım çevreler karşı olurdu. Fakat onlar da çok akılsız bir yöntemle direkt dine saldırıyor. Yani o kadar akılsızca bir yöntem ki o.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Allah'a karşı tavır alıyorsun sen. Yobazlığa karşı oluyorum diye. Daha beterini yapıyorsun sen.
Evet.
Daha yanlış bir şey yapıyorsun. İslam'a, Kur'an'a sarılsana yobazlığı ortadan kaldırmak için. Değil mi? Madem hürriyet, sevgi istiyorsun, güzellik istiyorsun, güzelliğin kaynağına sarılsana. Bak şimdi Kur'an 70 yıl sonra yavaş yavaş kalkmaya başlayacak. Şimdi mesela evleniyor gençler. 10 yıl, 20 yıl sonra evlenen gençler düşünelim. 20 yıl sonra çocuğu oluyor. Ya da 30 yıl sonra çocuğu oluyor. Şimdi onların çocuğu 30 yıl sonra evlenen kişilerin çocukları dinin yıkılış tarihlerini görecekler. İslam'ın yıkılış tarihlerini görecekler. Gerileme tarihlerini görecekler. Orada dinsizliğin nasıl korkunç olduğunu, nasıl acımasız bir sistem olduğunu, nasıl medeniyeti, kültürü, sanatı, sevgiyi, aileyi, devleti, her şeyi mahvedip bitirdiğini bizzat gözleriyle görecekler.
İnşallah.
Şimdi bak biz tarif ediyoruz. Acaba nasıl bir şey diyor. Fiilen göreceksiniz. Bak ekonomik krizin nedeni şu an dinsizlik dünyada. Tek nedeni budur ekonomik krizin. Başka bir şey yok. Mesela ailelerin parçalanması nedeni dinsizliktir. İntiharların nedeni dinsizliktir. Uyuşturucunun nedeni dinsizliktir. Sapıklığın yayılma sebebi dinsizliktir. Mutsuzluğun ve neşesizliğin nedeni dinsizliktir. Halkın %99'unun suratı asık, neşesiz, ızdırap içinde ve gerginler. Bütün dünya. Aksi varsa gelsin bana söylesinler.
Evet hocam inşallah.
Ya kardeşim diskolarda bile mesela bakıyorum çekim yapıyorlar. Hiçbiri mutlu değil. Ayakta böyle suratı bir karış. Habire hani sacını, kızgın sacın üstünde ayağı yanıyor gibi. Bir ayağını kaldırıyor, bir ayağını aşağı, bir ayağını kaldırıyor, bir ayağını başlıyor. Suratı bir karış.
Evet.
Gülmeye çalışıyor, gülemiyor. Acı acı.
Mesela dilini çıkartıyor, bilmem neyi falan yapıyor ama daha da onların gerginliğini artırıyor. Çünkü daha da korkutucu, daha rahatsız edici bir ortam meydana getiriyor. Kendini yerlere atıyor, bağırıyor, çağırıyor. Fakat milletin asabını bozmaktan başka bir şeye yaramıyor. Neşelenemiyor. Neşelenemez. Din olmadan neşe olmaz. Adam o zaman sana dini sunalım diyor. O bakıyoruz yobazlığı getiriyor. Sen delirdin mi kardeşim? Ya komünistlik, ya faşistlik, ya yobazlık. Üçünü de kenara alın.
İnşallah.
Asr-ı saadet Müslümanlığını istiyoruz biz. Hazreti Hasan, Hüseyin, 12 imam nasıl neşeliydiler? Hazreti Ali nasıl neşeliydi? Hazreti Ali'ye hilafet verilmemesinin, halifelik verilmemesinin bir sebebi var. Hazreti Ömer'e diyorlar, Hazreti Ali'yi halife yap diyorlar, yani o eftaldir diyorlar. Yani peygamberimizden, çünkü çok hadis var, sevilen bir insan. Çok şakacı diyor.
İnşallah hocam.
Akşama kadar şaka yapıyor. Çok neşeli. <laughs>
İnşallah.
Ya aslında güzel bir şey de Hazreti Ömer tabii biraz celadetli olduğu için o daha ciddi olmasını istiyor. <laughs> Yani bak, halifelik vermemesinin nedeni çok şey yani hoş bir neden.
Evet hocam inşallah.
<laughs> Değil mi? Neşeli olması. Sürekli şaka yapıyor nereye gitse. Bak bir tane özellik gösteriyor, çok şakacı diyor. O yüzden diyor halife yapmayacağım diyor.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Müslüman öyle olacak işte, Hazreti Ali gibi. Neşeli, etrafını sevinççe boğan, coşkulu, sürekli hediyeler veren, para dağıtan, imkanlarını dağıtan, cömert, ziyafetler veren. Mesela bak Cenab-ı Allah Müslümanların ziyafet vermesini Kur'an'da ısrarla belirtir. Hazreti İbrahim'e misafirler geliyor, tanımıyor, bilmiyor. Oo, hoş geldiniz, sefa geldiniz, buyurun diyor. Peki bilmiyorsun, tanımıyorsun. Ama bak Müslüman ahlakı işte.
Evet.
Hemen buyurun diyor, en güzel yere alıyor. Semiz bir buzağı diyor, hemen kestirdi diyor buzağı. Hemen artık bir kısmı ızgara, bir kısmı haşlama, pilav <laughs> neyse artık böyle şahane bir sofra meydana getiriyor. Hemen buyurun diyor. Misafirler diyor, biz yemek yemeyiz diyorlar.
İnşallah.
Hazreti İbrahim acayip ürküyor öyle deyince. Çünkü yorgun ve dışarıdan gelmiş bir insanın ilk yapacağı şey nedir? Açlık ve susuzluktur. Ya, gelenler ne açlık biliyor ne susuzluk biliyorlar. O zaman olağanüstü bir şey var.
İnşallah.
Metafizik varlıklar olduğunu o zaman anlıyor. Hiçbir şekilde yemek yemiyorlar. Akşam oluyor yine yemek yemiyor. Ertesi gün oluyor yine yemek yemiyor.
İnşallah.
İnşallah.
İnsan görünümünde melek. İnşallah. Yani ilk fark edemiyor onların ne olduğunu. Yemek yememelerinden anlıyor. Hiçbir şekilde yemek yemiyorlar. İnşallah. Biz yemeyiz diyorlar. İnşallah.
İnşallah hocam.
Biz görevli geldik diyorlar inşallah. Değil mi o?
Evet.
Ya, Tabii konu buraya geldi fakat özetle şunu söyleyeyim. Müslüman gecesi gündüzü bayram olacak. Misafirler olacak, ziyafet verecek, kazandığını dağıtacak. Ama herkes, fakir bile olsa onun bile bir sofrası olacak, buyurun diyecek. Böyledir Müslümanlık. Değil mi? Mesela bir kıyafeti var, arkadaşı diyecek ya ne kadar güzel üstün kıyafet. Çıkartıp verecek kıyafetini. Böyledir aslında.
İnşallah hocam.
Ama egoistlik yayıldığı için insanlar bunu yapmıyorlar.